Ehlibeyt Kudret Dağı Vakfı Genel Başkanımız Sayın Erdal Doğan'dan tüm insanlara evrensel çağrı. Sevgili canlar, yaratılmış tüm varlıkların hepsi yüce yaratıcı Kadir-i Mutlak'tan bir zerre taşımaktadır. Her varlık bir bütünden kopan ayrı ayrı parçalardır. Bu parçaların tümü evrenin sahibi olan yaratıcının kendisidir. Yüce yaratıcı ahsen-i takvim içerisinde kendi ruhundan yarattığına can vermesiyle yaratılana gizlenmiştir. Yaratan insana, insansa yaratanda sırlanmış ve secde Adem'e demiştir. Adem ki yüce yaratıcının görünmeyen halini temsil etmektedir. Bu varlığın içerisine aşkı, sevgiyi, sevdayı, duyguyu, hissi, düşünceyi ve aklı bir harman yapıp sureti görünen insanı kamilde vücut olmuş ve vücut bulmuştur. Rahman ve Rahim sıfat içerisinde zahiren ve batınen yaratılmış varlıkların tümü içerisinde eşrefi mahlukat ismiyle insanı yüceltmiştir. Ondan dolayıdır ki tüm varlık insana hizmet etmektedir ve okunacak ana kitap insandır. Ana kitap içerisinde sonsuz ilim gizli olmakla beraber doğanın, hayvanların ve dört ana unsurun tüm yaratılmışta mevcut olduğu gibi yaratanda, yarattığında mevcut olarak sırlanmıştır. Bize emanet edilen kadınlarımızın ve çocuklarımızın yüce bir değer olduğunu bilip farka gelmemiz gerekmektedir. Adaleti Peygamberimizin dediği gibi ben ahlakı tamamlamak için geldim sözüyle çocuklarımıza dinimizin insan, mezhebimizin vicdan olduğunu öğretip Hazreti Ali'nin dediği gibi çocuklarınızı zamana göre yetiştirin sözüyle de özleştirip yaşattığımızda tüm güzelliğin ve güzel ahlakın içeriğini Yüce Kur'an-ı Kerim içerisinde yüce yaratıcı açıkladığı gibi canlı Kur'anlarla da açıklamıştır. Yani Kur'an-ı Natık, Kur'an-ı Samit'te de varlığın tüm güzelliğini ayetlerle de ifade etmiştir. Ondan dolayı ben naçizane Kul Erdal Doğan, ilim, bilim, teknoloji çağında olan çocuklarımızı ilim ve bilime yönlendirelim, sevgiye, muhabbete, aşka yönlendirelim. Onlara bütün insanları bir görmeyi öğretelim. Hayvanları, tabiatı, insanları bir görüp, üçünü birleyip, birbirinde gizleyip, üçünü birbirinde birleyelim. Allah sevgi, insan üçlüsü yer bulacak, bu şekilde de tüm insanlarda huzur bulacaktır. İlimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır diyen Hünkâr Hacı Bektaş Veli Efendimizin hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bakışıyla ilim Çin'de ise ara bul diyen Hazreti Ali Efendimizin izinden yürüyelim. Bilim ve teknoloji nereden zuhur etmişse orada hak vardır diyen Yüce Peygamber Muhammed Mustafa Efendimizin peşinden yürüyelim ve çocuklarımıza birliği, beraberliği, doğa ve insan sevgisini, empati kurmayı öğretelim. Çocuklarımıza cömertliği, helal kazanıp helal yemeyi, kul hakkına girmemeyi, teraziyi doğru tartmayı, birilerini ezerek yükselmenin yanlış olduğunu öğretelim. Bizler de tüm canlı varlığın haktan bir nefes taşıdığını bilip tüm yaratılmışı sevgiyle, muhabbetle kucaklayalım. Bu arada ırk, renk, din ayrımı yapmayıp tüm varlığı yaratandan özge severim tabiriyle bir görüp sevmeyi öğretelim. Yeryüzünde evliyaların, velilerin, nebilerin, aşıkların, sadıkların, yanıkların, bilim insanlarının doğrultusunda felsefeyi, tasavvufu, İslamiyetle özdeşleştirip hakkın varlığını yaratılmışta görüp sevmeyi öğrenelim ve öğretelim. Yaratıcıyla insan arasındaki davaya hiçbir canlının müdahale edemeyeceğini, ettirilemeyeceğini öğretelim. Din, vicdan ve mantık işidir, aşk işidir, sevgi işidir. Sevgiyi, aşkı, vicdanı bilen insanın zaten dini halleri de mevcuttur. Hak inancı, Kur'an inancı, tabiat inancı, sevgi inancı yüreklerinde yer bulmuş kişiler tabiatı, doğayı, hayvanları sevmiş, yaratıcının her ayetini sinesine sarmıştır. Ondan dolayı felsefe yolundan, bilim yolundan, erenlerin ışığı yolundan, güzellik yolundan ve yetmiş üç millete aynı gözle bakmayan, bizden değildir diyen Hünkâr Hacı Bektaş Veli Efendimizin bakışıyla alemi bir görelim, Peygamber Efendimizin haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır sözüyle mazlumun yanında durup devletimize, milletimize, ordumuza, polisimize, halkımıza ve mazlumlarımıza sahip çıkıp haksızlığın karşısında dimdik durmayı öğrenelim ve öğretelim. İlimle, bilimle, fen ve teknolojiyle harmanlanıp hakla hak olmayı, hakkı bilim içerisinde bulup çözmeyi ve bütünlüğü öğrenip öğretelim. Gözlerimizden bakanın, lisanımızdan konuşanın, kulaklarımızla duyanın, yüreğimizden hissedenin, aşkımızla evreni kucaklayanın, sevgimizle tüm alemi birbirimizde tamamlayanın yüce yaratıcının hali olduğunu öğrenelim, öğretelim, yaşayalım ve yaşatalım. Sürçülisan ettiysem affola.
Saygı ve sevgilerimle Kul Erdal Doğan. yirmi beş Ocak iki bin yirmi iki saat yirmi iki Ehlibeyt Kudret Dağı Vakfı Genel Merkezi, Ankara.